Artık Kaan neredeymiş demeye gerek kalmadı. Nerede olursan ol bulacağız seni. Işıkları takip etmek yeterli.
Benim balam ışıldak gibi koşacak.
Sen teşekkür ettin mi Hakan abine?
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok teşekkürler Hakan'cığım. Artık günlerce çıkarmaz ayağından bunları.
Sonra ne oldu peki? Beni odaya çağırdılar dedin.
Evet, çağırdılar. Çocuğum varmış doğru mu dediler. Ben de evet var dedim.
Ne dediler?
Bir şey demediler. Üzülmüşler sözde.
Yani seni işten çıkarmadılar.
Bilmiyorum. Çıkardık ya da çıkarmadık demediler. Ay başında göreceğiz ne olduğunu. Aman çıkarırlarsa çıkarsınlar Hakan. İyi oldu aslında biliyor musun? Üstümden büyük büyük kalktı. Diken üstündeydim hep. Ağzımdan mı kaçıracağım, biri mi görecek? Bitti artık. Evet, benim bir çocuğum var. Ama ne yapayım? İsterlerse atsınlar işten. Umurumda değil artık. Yer misin?
Çocuğun tedavisi için tam 200 bin dolar harcamış çocuklar. Bir düşünün, dile kolay.
Maaşlı bir mimar için zor. Nereden buldu acaba?
Ah yavrum. Neyi var neyi yoksa satmıştır herhalde.
Annelik Sevalcığım. Anneliğin insana yaptıramayacağı şey var mı?
Çocuklar, siz ne derseniz deyin bana çok zalimce geliyor bu. Ne demek çocuklu kadını işe almamak?
Ne yapsaydık anne? En büyük projeni teslim ettiğim mimarın benim çocuğum var, seyahate çıkamam dememesi gerekiyor.
Şehrazat Hanım seyahate de çıkıyor, çocuğuna da bakıyor işte.
Evet ama profesyonel iş dünyasının kuralları farklı. Acımasız. Mesela iş başvurularından patronların bile haberi olmuyor. Daha insan kaynaklarından geri dönüyor.
İnsafsızlık bu. Bizim şirkete hiç yakışmıyor.
Belki de şirket kurallarını tekrar gözden geçirmemizde fayda var. Biz de kalpsiz değiliz herhalde. Hı? Onur?
Hı?
Biz böyle kendi aramızda konuşmaya devam edelim mi? Yoksa sen de bir fikir beyan edecek misin?
Şirket prensipleri buna yalan beyan diyor Kerem. Şehrazat Hanım işe girebilmek için bize yalan söyledi.
Doğru. Yalan söyledi.
Ne yapacağız şimdi?
Hiçbir şey yapmayacağız.
Prensiplerimizi çiğneyeceğiz yani.
Onur, O prensipleri biz koyduk. Gerekirse biz kaldırırız.
İyi tamam.
Düşün bir kere. Kendini Şehrazat'ın yerine koy. Lösemi hastası bir çocuğun var ve büyük bir paraya ihtiyacın var. Sen olsan ne yapardın?
Ben bir saniye düşünmezdim, aynını yapardım.